Arkadaşlar, Emre Batur'un videolarına hoş geldiniz. Bu videoda ee, şu saati su geçirmez saat diye deniliyor. Su geçirecek mi? Bilmiyoruz. Hadi deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz.
Suya maruz kaldı. Ve bakıyoruz, çalışıyor mu?
Dur.
Çalışıyor. Çalışıyor.
Buna biraz daha test... E, bozuldu lan.
Lan nasıl bozuldu oğlum, çalışıyor işte saat.
Biraz daha test edelim bir dakika. Şimdi leğenin içine koyalım.
Leğenin içine.
Bir, bir leğenin içine koyacağız.
Nasıl leğenin içine koyacağız?
Geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de bir başka testte daha beraber olacağız. Bu sefer de suyun içine bırakacağız.
Suyun içinde çalışacak mı bakacağız.
Evet, şu an suyun içinde. Ben şunu hatta şöyle gösterelim.
Şimdi çalıştır bakalım. Işığını da yak.
Harbi yanıyor. Harbi yanıyor. Arkadaşlar bildiğiniz saat suyun içinde çalışmadı ya.
Göster tekrar. Tam görünmedi. Güneş kapatıyor. Işığı kapatıyor. Gördüğünüz gibi.
Saat
Lan on iki kırk dokuzda kalktı. Ha, tamam, çalışıyor.
harbi çalışıyor.
Gördüğünüz gibi.
Nasıl bir saatmiş arkadaş ya.
Evet arkadaşlar.
Yani
Diğer testimize geçiyoruz hemen.
evet arkadaşlar, şimdi de kırma testiyle daha beraberiz. Şimdi kıracağız.
Şu biraz şuraya gelirsen. Biraz şuraya gel. Heh, tamam.
Darbeye dayandı.
Biraz hızlı vur oğlum. Oğlum.
Biraz yavaş yaptık.
Buna dayanır.
Şimdi biraz daha sert yapacağız. Şimdi bakıyoruz. Bir değişiklik yok.
Sen tut kamerayı. Tut.
Dur bekle. Bu sefer böyle dalacağım. bir, iki, üç.
Geliyoruz arkadaşlar.